Merhabalar dostlar. Arkadaşlar 14 Ağustos 2024 tarihinde saat 14'te kamu aydınlatma platformuna Aselsan Elektronik Sanayi ve Ticaret AŞ'den yeni iş ilişkisi haberi geldi. Hemen bakalım nedir? Sözleşme imzalanması hakkında. Peki haberin niteliğine şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. Bu arada Aselsan arkadaşlar gün sonunda %1,37 eksi kapattı. Onu söyleyeyim, haber güzel ama. Şimdi arkadaşlar şirketin cirosunu olumlu etkileyecektir diye özet bilgi geçilmiş. Bakın ne diyor? Aselsan ve Anadolu Deniz İnşaat Kızakları Sanayi ve Ticaret AŞ arasında yeni tip süratli çıkarma gemileri ihtiyacı için Aselsan Savaş Sistemleri satışına ilişkin 32 milyon avro tutarında sözleşme imzalanmıştır diyor arkadaşlar. Yani şöyle bakalım, 1 avronun arkadaşlar 37 lira 04 kuruş olduğunu düşünürsek hemen bakalım ne kadar yapıyor arkadaşlar. 1 milyar 185 milyon TL arkadaşlar. Bakın 1 milyar, milyar liralık anlaşma. Çok ciddi. Milyon değil milyarlık arkadaşlar. Söz konusu sözleşme kapsamında teslimatlar 2025-2026 yılları içerisinde gerçekleştirilecektir diyor. Hayırlısı olsun bakalım arkadaşlar. Bakalım zaman neyi gösterecek. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.